Türkiye Cumhuriyeti Jandarması isimli şiirini okuyacaktır. Arz ederim.
Zile Alayurt Köyü'nden Mürsel Öztürk. Sayın Valim, Sayın Bölge Komutanım ve Alay Komutanım, Belediye Başkanım. Bugün on dört Haziran iki bin yedi Türkiye Cumhuriyeti Jandarması'nın kuruluş günüdür. yüz altmış sekizinci yılınız kutlu olsun. Tüm askerler, evlatlarımız, torunlarımız, damardaki kanımızdır. Bu güzel günü halkımızla birlikte kutluyoruz. Mürsel Öztürk de yazmış olduğu şiiriyle katılıyor. Bakalım neler yazmış, neler okuyacak. Türkiye Cumhuriyeti Jandarması en büyük insan, en büyük ata. Yükselttin bizi ellinci kata. Uzun uykuda Kemal'im yata, dilden dile sensin jandarma. Beklenmezse hudut işler karışır. Cırıdatı meydanlarda yarışır. Yedi devlet el uzattı barışır. Bunları da bilen sensin jandarma. Ulusça size hayran oluyor. Bugün çarşı pazar yine doluyor. Dar günlerde asker sizi buluyor. Sınırdan sınıra koşan jandarma. Mustafa Kemal'i çok da analım. Niçin olsun bu ülkede bunalım? Boşa akmaz dolar taşar kanalım. Dünyaya ulaştı sesin jandarma. Yazım ile kuruluşa katıldım. Eşim bana ben ona satıldım. Kimdir haksız üzerine atıldım. Ulaştı sözüm size jandarma. Ne de güzel bakın Tokat ilimiz. Kimselere dokunmaz ki yelimiz. Vurun saza çalsın bugün telimiz. Günleriniz güzel geçsin jandarma. Soğuk oldu tipi döndü yaz oldu. Asker sivil toplum buraya doldu. Yaratılmış bunlar hepsi kuldu. Kutlanıyor bakın bugün jandarma. Alayda koğuşta söylenir adın. Size, sizi de vardır doğuran kadın. Ee, doğudan batıya söylenir adın. Türk'ün askeri sensin jandarma. Dünya mı karıştı, biz mi karıştık?
Uzanan elden tuttuk barıştık. Devletler arası koştuk yarıştık. İlden ile sesin varsın jandarma. Adım adım bu dağlarda gezersin. Yoldan sapmışı orada süzersin. Sen bir asker derya deniz yüzersin. Kırk bin köye hizmet veren jandarma. Halkın huzurunu kimse bozamaz. Bu niyette olan fazla uzamaz. Ülke için şiir destan yazamaz. Kışlalarda okur yazar jandarma. Nice nice güzel yıla ulaştık. Söyler mürsel yurdumuzda dolaştık. Uslu durana biz mi bulaştık? Bütün haklar size helal jandarma.